Şimdi gün geçtikçe bazı arkadaşlar parti içi muhalefet deyip belli yerlerde toplantılar yapıp partiyi eleştiriyor. Bu parti etiğine de aykırı, parti kültürüne de aykırı. Partiyle ilgili bir şey konuşacaklarsa, partiyi eleştireceklerse kapımız açıktır. Tartışılacak yer Cumhuriyet Halk Partisi binalarıdır. Cumhuriyet Halk Partisi İl Örgütü, Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Örgütü'dür. Üzülerek Cuma günü de tekrar eski il başkanımız İrfan Barış'ın önderliğinde kendilerine parti içi muhalefet diyen arkadaşlar parkta bir kafede tekrar bir araya toplanıp başta Şahin Mengü olmak üzere burada partiyi değerlendirmişler ve kendilerine göre eleştiriler yapmışlar. Bu partiye hiçbir zaman zarar, yarar getirmez, zarar getirir. Arkadaşlara diyoruz, buyursunlar gelsinler, istedikleri eleştiri yapmaya, istedikleri eleştirileri birlikte tartışmaya hazırız. Gidip kahve köşelerinde, kafe köşelerinde, parklarda, otel, lokantalarda bunu tartışma değil, parti içinde tartışsınlar. Birlikte tartışalım. Ayrıca beni çok üzen, bu basın açıklamasını yapmama en büyük neden olan, yine de cevap vermezdim. Şahin Mengü'nün benim korkudan partiye ziyarete gelme dediğimi söylüyor. Doğru değil bu arkadaşlar. Şunu söyleyeyim size. Şahin Mengü ile görüştüm. Beni aradı kendisi. Kendisini baro başkanlığım döneminde çok yakından tanıyorum. Çok toplantılarda beraber olduk. Aynı zamanda da meslektaşımdır. Kendisi beni aradı. Sanıyorum Burhaniye Atatürkçü Düşünce Derneği'nin bir toplantısına konuşmacı olarak davet edilmiş. Başkanım ben geliyorum dedi. Memnun olurum, buyurun gelin, biz de bekleriz ziyarete diye söylememe rağmen kendisi olayı saptırarak, doğruları saptırarak kendisinin muhalefet olduğunu, gelirse zarar verebileceğini söylemiş. Ben de gelmeyeyim demiş. Ben kimseden korkmuyorum. Genel merkezimizin bize şunla